İngiliz Daily Telegraph gazetesi Ukrayna Savaşı'nın asıl kazananı Türkiye yorumunu yaptı. Yazıda Erdoğan'ın savaşan iki tarafla da ilişkiyi ustalıkla sürdürmesinden, Ukrayna'ya drone satarken Rusya'ya yaptırımı reddetmesinden, Putin'i tahıl anlaşmasına geri dönmeye ikna etmesinden övgüyle söz ediliyor. Türkiye'nin Doğu Avrupa ve Orta Asya'da Rusya'nın bıraktığı boşluğu doldurmaya çalıştığı, Putin yenilirken bir diğer imparatorluğun yükselişe geçtiği vurgulanıyor. Yazı Erdoğanizmin imparatorluk düşlerinin bir özeti gibi. Biraz TRT1 izleyen herkesin fark edebileceği gibi Erdoğan uzun süredir bu imparatorluk fikrini toplumun bilinçaltına yerleştirmeye çabalıyor. Atatürk'e sövenleri baş tacı ederken Osmanlı padişahlarını eleştirenleri hapsettiriyor. Yoksul kitlelere dirilişi hatırlatan veya MİT'in sınır ötesi operasyonlarını abartan dizilerle moral aşılamaya çalışıyor. Normalde Batılıların gülüp geçeceği bir çaba bu. Bugün hayranlık yazıları yazmalarının bir nedeni var. Erdoğan'a muhtaçlar. Nasıl mülteci krizinde göçün bütün yükünü Türkiye'nin sırtına yıkmak için Erdoğan'ı hoş tutmak zorunda kaldılarsa, bugün de enerjide Putin'e bağımlılıklarına çare ararken Erdoğan'dan medet umuyorlar. Batı dünyasının kışın üşümemek için iki otokratın telefonlaşmasına muhtaç hale gelmesi zavallılık. Ama ne yazık ki durum bu. Ukrayna krizinin Erdoğan'a yaradığı bir başka coğrafyada İskandinavya. NATO üyeliği için Türkiye'nin onayına muhtaç olan İsveç, Erdoğan'ın muhaliflerimi iade edin baskısına bir süre direndi ama sonunda güvenliğimiz insan hakları sevdamızdan daha önemli diyerek mevzuatı değiştirmeye karar verdi. Ankara'da anayasa değişikliği için görüşmeler yapılırken İsveç'te Erdoğan'ın dayattığı anayasa değişikliği görüşülüyordu. Dikkat ederseniz sürekli Batı'nın kendisini devirmek için planlar yaptığını iddia eden Erdoğan bu konuya hiç girmiyor artık. Neden? O suçladığı emperyalist Batı çıkarı gerektirince kendisinin safına geçti, eleştiriyi kesti de ondan. Hep söylüyorum, Türkiye'de bir değişim olacaksa Batı sayesinde değil, Batı'ya rağmen olacak.